Abla ne yapıyorsun? Abla. Efendim. Ne yapıyorsun bilgisayardan? Oyun oynuyorum. Öf abla ya, sabahtan beri anneme mutfağı toplamasına ben yardım ediyorum. Birazcık gelsen de yardım etsen ne olur? Kusura bakma, yardım edemem. Şu an çok önemli bir seviye atlamam lazım. <sighs> Abla ya, öf. Ben de o zaman oturacağım. Ama anneme yazık değil mi? Öf, ben gidiyorum. Üf, git de bana bulaşma yeter ki. Abla, ay abla diyorum. Kusura bakma anne, geldi. Ben geldim. Ay kızım ne oldu yine? Yardım etmeye geldim. Kızım bak buraları sil diyeceğim ama gerçekten silemezsin. Hadi beni üzme de git hadi. Öf anne, birazcık ben çok sıkıldım ama beni bir yere gönder ya da ne yapayım, bir şey yap. Peki kızım, o zaman git marketten bir kilo elma al da gel. Size elmalı tart yapacağım. Gerçekten mi? Tamam. Ee, para nerede? Para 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 para. Kızım kaloriferin üstünde olacaktı. Oradan al. Peki anne. Ama bir dakika, bir şey diyeceğim. Ne oldu? Ben hani birazcık küçüğüm ya. Ablam da mı gelse acaba? Aa, evet gelsin kızım hadi. Ablana söyle getirir seni. Tamam. Abla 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 hadi kalk gel. Yine ne oldu ya? Ay bak gerçekten çok sinirlenmeye başladım ha. Ya abla şimdi şöyle e, annem beni markete gönderiyor ama şöyle ki ben çok küçük olduğum için beni markete almayabilirler. Sonuçta bu korona vaktinde. Hem de ben e, kendim kaybolurum diye annem senin, senin bana göz kulak olmanı istedi. <sighs> Tamam. <laughs> Çok şükür ablamı şu bilgisayardan uzaklaştırdım. Hadi gel. Geldim, ben de maskemi taktım bak. Ay abla sende de bir hastalık oldu ha bu düşme. <sighs> Tamam. <laughs> Çok komik olmuş masken. <laughs> Çok garip, çok çok komik olmuş. Öf abla zaten doğru düz göremiyorum. Hadi gel markete gidelim artık. Tamam. Anne biz çıkıyoruz. Tamam kızım çıkın.
Dikkat edin. Tamam. Hadi gel. Geldim geldim. <laughs> Ay bu maskeyle nefes alınmıyor. Hadi hadi. Hemen şuradan sepet alalım. Bakar mısınız? Bir tane sepet alabilir miyim? Tabii ki efendim. Neden soruyorsunuz? Bu bizim için yeterli. Hadi. Abla ya. Dur iki dakika, şurada bir şeylere bakıyorum. Vay. Abla şuradaki minişlere bak. <sighs> Buraya miniş almaya gelmedik. Hadi. Tamam. Öf. Hmm, bunlar galiba. Ben de geldim. Geçer misin? Bir çekil abla. Çekildim çekildim tamam. Abla burada ne yazıyor? Maske takmadan girmeyin yazıyor galiba. Nereden anladın? İngilizce yazıyor sanırım. Bilmiyorum, anlamadım. Neyse. Ben bir şey soruyorum. Neyse. Elma demişti değil mi? Evet. Aldım. Hadi artık gidelim. Abla elma alıp gitmeyeceğiz değil mi? Bir şeyler alalım. Annem bayağı bir para verdi. Tamam. Tamam o zaman almayız. Sıkıntı yok. Yani iyi biraz daha alırız demek istedim. Tamam. Beni de bekle. Abla sanırım biraz fazla aldık. Evet. İnşallah çok tutmaz. Tutmaz evet. <laughs> Uf, sen benimle uğraşmasana. Şunu da alayım da. Eve geldikten sonra. Abla hadi gel. Bu kadar şeyi ben taşıyorum, sen değil. Öf abla hadi.